Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Sıcak gelişmeler var gündemde. Önemli de başlıklar var. Tabii ki Siirt'te Siirt Belediyesi'ne, DEM Parti'nin yönettiği Siirt Belediyesi'ne darbe yaparak sömürge valisi belediye başkanı veya vekaleten kayyum olarak atandı kendi ifadeleriyle. Ama bu açık bir darbedir. Peki ne olmuştu? Önce bir buradan başlayalım ilk haberimize izninizle. Bu Siirt'te yapılan darbeyle birlikte toplamda DEM Partili belediyelere atanan kayyum sayısı da böylece 8'e çıkmış oldu. Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde, yani dün 28 Ocak tarihinde görülen davada belediye eş başkanı Sofya Alavaş İçişleri ceza almıştı. 6 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Hemen ardından da kayyum atandı. Yani bugün de bu akşamda gece saatlerinde de kayyum atandı ve kayyum olarak atanan kişi de Kemal Kızılkaya, daha önce de kayyum olarak görev yapıyordu. Bu kişi de göreve başlamış oldu. Bu haberin duyulmasıyla birlikte, kayyum kararının duyulmasıyla birlikte tabii ki Siirt'teki halk durumu protesto etti. Kabul etmeyeceklerini, bunu kabul etmeyeceklerini açıkladılar ve söylediler. Bu ilk değil tabii, yani dediğim gibi bugüne kadar birden fazla belediyeye, DEM Partili belediyelere kayyum atandı. Yol yöntem değiştirmişler. Yani bu defa da kendi mahkemeleri aracılığıyla belediye eş başkanları hakkında ceza veriyorlar. İşte şu kadar ceza, 6 yıl, 7 yıl ya da az daha fazla. Hemen ardından da kayyum atayarak, darbe yaparak el koyuyorlar. En son Dersim'de de Cevdet Konak'la ilgili böyle bir karar almıştı. Cevdet Konak ve Pulur CHP'li belediye başkanı Mustafa Sarıkaya ile ilgili de durum, Sarıgül ile ilgili pardon, durum böyleydi tam olarak. Ve 10 günde dediğim gibi yasak getirdiler. Bu. Şimdi bir taraftan tabii bunlar yapılıyor. İnsanların kafasının karıştığı, herkesin, hepimizin kafasının karıştığı yerde tam olarak bu. Aslında Kürtlerin kafası karışmıyor. Çünkü Kürtler bu olup bitenleri bugün yaşamıyor. Ancak bu hukuksuzluk toplumun tamamına yayıldığı için insanlar nereden çıktı bu? Niye böyle oluyor? Niye insanlar gözaltına alınıyor? Niye belediye başkanları gözaltına alınıyor, ardından hapse atılıyor? Niye CHP'lilere yönelik operasyonlar oluyor? Niye gazetecilere yönelik operasyonlar oluyor? Yani Kürt gazetecilerin başına bütün bunlar gelince, Kürt belediye başkanlarının başına veya eş başkanların başına bunlar gelince sorun olmuyor. Ama toplumun geniş kesimine bu hukuksuzluk yayılınca ne oluyor diye peş peşe sormaya başladılar. Bir diğeri tabii şöyle bir gerçekten kötü bir durum. Yani Birkaç gündür işte dün ne olmuştu? Bu İmamoğlu'nun açıklamalarından sonra 3 tane meslektaşımız gözaltına alınmıştı. Yani Halk TV'de görev yapan, çalışan 3 tane meslektaşımız gözaltına alınmıştı. Bunlardan biri Barış Pehlivan, Seda Selek ve Halk TV müdürü, yani sorumlu müdürü Serhan Asker gözaltına alınmıştı. Bu meslektaşlarımızla ilgili adliyelerde sorgularının devam ettiğini, adliyeler diyorum çünkü galiba ikisi İstanbul'da, birisi de Serhan Asker de Ankara'da ifadesi alınıyor. Tabii bu ifadeler tamamlanmış, bir karar verilecek. Tutuklanacaklar mı, serbest mi bırakılacaklar, bunu göreceğiz. Şimdi tabii ki konuşulsun, tabii ki itiraz edilsin, tabii ki itiraz etmeliyiz. Doğru olan da bu. Fakat son bir ay içerisinde 15 Kürt gazeteci hapse atıldı. Yani Kürt olunca tartışılmıyor, yok hükmünde. Muhalefet de iktidar da, kamuoyunun kendisi de. Tabii haber yapılmayınca ne yazık ki böyle oluyor. Fakat işte Kürtlerin dışında olunca evet çok daha fazla dikkat çekici bir şekilde tartışılıyor. Ben tartışılmasına karşı değilim. Yani sadece bu çifte standarda dikkat çekmek için bunları hatırlattım, söyledim. Yani bir son böyle bir hafta içinde, bir 10 gündür yani yargıyı bir aparat haline getirmiş, başından beri kendi yargısını oluşturmuş AKP, MHP harekete geçmiş durumdalar. Yani hakkında soruşturma açmadıkları, işte gözaltına almadıkları kişi kalmadı neredeyse. Yani işte 12 yıl önce Gezi hadisesi yaşanmış. Bununla ilgili insanlar gözaltına alınıyor. Veyahut işte tutuklanıyor, hapse atılıyor. Gezi'ye katıldığı için, hatta Gezi'deki eylemleri organize ettiği, hatta daha ileri giderek hükümeti devirmeye teşebbüsten insanlar tutuklanıyor. İşte bu dizi sektörünün menajeri Ayşe Barım tutuklandı. Yani politik haberleri veya siyaseti yakından izleyen bir gazeteci olarak ya bugüne kadar ben bu yani tutuklanan isme Ayşe Barım'ın politik aktiviteleriyle ilgili çok bilgi sahibi değilim. Yani böyle politik bir figür de değil, insan hakları savunucusu da değil. Ha bu görüşleri olmadığı anlamına gelmiyor. Yani kendi işini yapıyor. Ya böyle bir insanı alıp hapse atıyorlar. Yani bu anlaşılır bir durum değil. Kesinlikle durum şu, çok korkuyorlar. Yani toplumun her tarafına, her kesimine saldırıyorlar, hapse atıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, cezalandırıyorlar, tehdit ediyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok, tanımlaması yok. Kendileri çok korkuyor. Yani demek ki yönetemiyorlar. Yani korku yaymadan, korku olmadan yönetemiyorlar. Temel korkularının bu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar dün akşam arasında paylaşmıştık. Kobani'nin Sirin ilçesi, yani daha çok Arap yurttaşların yaşadığı bir yer. Türk savaş uçakları tarafından bombalandı burası, bombalanmıştı. Ve bombardımanda ilk gelen bilgilere göre 6 kişi yaşamını yitirmiş ve ondan fazla kişi de yaralıydı. Fakat ne yazık ki can kaybı arttı. Yani bu Sirin'deki, Kobani'deki katliamda can kaybı sayısı 12'ye yükselmiş durumda ve en az 13 kişi de yaralı. Bununla ilgili tabii şu bilgiyi de verelim bilmeyen izleyicilerimiz için. Bir pazar yeri, yani alışveriş yeri Türk SİHA'ları tarafından dün, kent merkezi burası aynı zamanda bombalandı. İlk tabii gelen bilgilerde 6 kişi katledildiği söylenmişti. Diğerleri yaralı. Fakat durumu ağır olanların da yaşam yitirmesiyle birlikte can kaybı sayısı 12'ye çıktı. Yaralı sayısı da 13. Konuya ilişkin KSD'den de açıklama geldi. KSD son 2 günde Türkiye'nin saldırıları sonucu en az 14 yurttaşın yaşamını yitirdiğini açıkladı. Bu bilgileri KSD Basın İrtibat Merkezi paylaştı medya merkezleriyle. 27 Ocak'ta Aynisa kentinin doğu kırsalında El Cemas köyünün bombalaması sonucu ikisi çocuk, 3 kişinin de yaşamını yitirdiği bilgisi böylece bu açıklamayla birlikte yeniden veriliyor. Çünkü dün bunun da haberini sizlerle paylaşmıştık. Buna ilişkin de açıklamalar var ve işte Sirin'deki saldırılarla birlikte bu sayı 14'e hatta 16'ya çıkıyor. Yani bu açıklama yapıldığında sayı 14'tü ama iki kişi daha yaşamını yitirmiş. Böylece sayının 16 olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu arada Rojava'ya yönelik saldırılar da devam ediyor. Yani Tişrin Barajı, Tişrin Barajı'nın çevresi, Kobani, Kobani'nin çevresi, Aynisa bölgesi, yani geniş bir alanda Türkiye'nin havadan ve karadan Kuzeydoğu Suriye'deki yurttaşlara yönelik, Rojava'ya yönelik, özel yönetim kurumlarına yönelik saldırıları devam ediyor. Burada bir eksilme yok. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Tabii Rojava ile devam edelim. Bir süredir NSK ile özel yönetim arasında görüşmeler vardı. Yani Rojava'da Kürt Ulusal Birliği'nin sağlanmasıyla ilgili görüşmeler vardı. Önce Barzani'nin danışmanı, Mesut Barzani'nin danışmanı Rojava'ya gitmiş, Mazlum Abdi ile NSK heyetleriyle bir araya gelmişti. Elden de Mesut Barzani'nin davetini Mazlum Abdi ile paylaşmıştı ve birkaç gün sonra da Mazlum Abdi Hevler'e gelmişti ve Mesut Barzani ile görüşmüşlerdi. Bu görüşmenin içeriğiyle ilgili taraflardan olumlu mesajlar, olumlu açıklamalar gelmiş ve NSK'de biz Mesut Barzani'nin çağrısına uyacağız açıklamasında bulunmuş ve açıklamasını yapmıştı. Bugün, yani dün de KDP medyasında yer alan haberlere göre ENKS sözcüsü Faysal Yusuf, Barzani'nin KSD ile görüşme ve ortak hareket etme, heyet kurma talebini kabul ettiklerini açıkladı ve bu talebimizi veya bu kararımızı uluslararası taraflara bildirdik, toplantıya hazır olduğumuzu söyledik dediler. Yusuf bir başka bilgiyi daha veriyor. KSD bu karardan hemen sonra KSD Genel Komutan Mazlum Abdi ile bir görüşme yaptıklarını da açıkladı, duyurdu. Şimdi uluslararası tabii ki taraflara toplantı için hazırız, bunu bildirdik sözünün anlamı şu. Bir süredir Fransız ve ABD'li heyetler özel yönetimle KSD ile dolayısıyla NSK arasında arabuluculuk yapıyordu. Öyle anlaşılıyor ki Faysal bunu kastediyor. Yani bu heyete de, arabulucu heyete de bunlar bildirilmiş. KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi de bu konuda bilgilendirilmiş. Tabii bundan sonraki süreci hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi dikkat çekici bir şekilde Gare, yani Gare'ye yönelik bir operasyon hazırlığı yapıldı. Bugünün meselesi değil. Yani çok uzun bir zamandır Gare'ye yönelik bir operasyon hazırlığı yapıldığına dair bu ekranlardan, farklı kaynaklardan pek çok defa tabii ki duymuşsunuzdur, izliyorsunuz. Bu kanalın izleyicileri de politik izleyiciler sonuç itibariyle meseleleri yakından bilen izleyiciler haberleri yakından takip ediyorlar. Bugüne kadar tabii ki çok uzun bir zamandır aslında medya savunma alanlarına yönelik saldırılar, Türkiye'nin havadan ve karadan saldırıları devam ediyor. Birçok bölge işgal edilmiş durumda. Uluslararası raporlara göre Güney Kürdistan'da Türkiye'nin işgal ettiği bölgelerde en az 102 askeri üssü bulunuyor. İrili ufaklı askeri üsleri bulunuyor. Bunlardan bazıları çok daha büyük. Tabii başka da bir şekilde bugüne kadar uluslararası hukuka aykırı bir şekilde duruyordu ama bir önceki yıl 15 Ağustos 2024 tarihinde yapılan Irak'la Türkiye arasında yapılan anlaşmayla birlikte buraya da kendilerine göre, yani bu anlaşmayla birlikte uluslararası hukuka uyumlu hale getirdiler veya devletler arasındaki ilişkiye, iki devlet arasındaki ilişkiye göre yeniden tanımladılar ve uyumlu hale getirdiler. Bu Başika'yı özellikle söylüyorum. Birazdan haberde de bunu aktaracağım. Bu Gare operasyonunda bir rol verilmiş buraya. Onu söyleyelim. Son günlerde Güney Kürdistan'a yönelik dikkat çekici yoğunlukta bir artış var. Yani askeri saldırılarda bir artış var. Hep vardı fakat son bir hafta içerisinde dikkat çekici bir şekilde havadan ve karadan hem saldırılar yapılıyor hem İHA'lar uçuyor, SİHA'lar uçuyor. Dolayısıyla savaş uçakları bombardıman yapıyor. Karadan askeri saldırılar yapılıyor, ağır topçu saldırılar yapılıyor. Özellikle Doğu, Zaho, Amediye çevresi başta olmak üzere ve Gare Dağı'nın girişleri, etekleri, çeşitli bölgeleri de savaş uçakları tarafından bombalanıyor. Özellikle yerleşim yerlerinin olduğu yer, yani köyler bombalanıyor. Belki burada da bir hedefleri var. Yani Zap'ta, Avaşin'de, Hakurke'de, Metina'da olduğu gibi sivil yerleşim yerleri, köyleri boşaltmak istiyorlar. Yani bombalayarak boşaltmak istiyorlar. Verilere göre son 7-8 yıl içerisinde en az 1000'e yakın köy boşaltılmış. Yani Türkiye tarafından köy boşaltılmış. Bu köylerin çoğu da bombalanmış durumda. Yani bir daha köylülerin geri dönmemesi için de aslında bombalıyorlar. Yani bağlarını, bahçelerini, evlerini, tarım arazilerini yok ediyorlar. Tarihlerini yok ediyorlar. Yani mezarlıkları bile bombalıyorlar. Bunu söyleyelim. Şimdi Gare ile ilgili bir operasyon hazırlığı olduğu sahadaki tabii gelişmelerden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Fakat diplomasi trafiğine, yani bunun daha net anlamak için bir diplomasi trafiğine bakmak lazım. Önce Mesut Barzani Ankara'ya davet edildi. Erdoğan tarafından davet edildi. İbrahim Kalın, Hakan Fidan dolayısıyla Erdoğan tarafından kabul edildi, konuştular. Konuşmanın içeriğiyle ilgili pek detay sızmadı. Yani bölgedeki gelişmeler konuştuk, işte güvenlik meselesini konuştuk, Suriye'deki gelişmeleri konuştuk, petrol meselesini konuştuk gibi alışık olduğumuz klasik bir takım başlıklar paylaşıldı ama biliyoruz ki bunun çok daha ötesinde ve merkezinde de gerillalar var. Yani Kürdistan İşçi Partisi var. Her zaman Türkiye'de masada, yani o Gare operasyonu veya Güney Kürdistan'ın tamamıyla işgal edilmesiyle ilgili durum. Tabii çok dikkat çekici bir şekilde bu ziyaretten sonra yine Irak'la Türkiye arasında bir takım alt düzey heyetlerin görüşmeleri oldu, yaşandı. Ama en dikkat çekici tabii ziyaret Barzani'nin yerine diğer oğlu olan ve Gulan güçlerin, yani özel KDP özel kuvvetlerin başında olan, aynı zamanda Roj peşmergelerinden de sorumlu olan diğer oğlu Türkiye'ye gitti. Yaşar Güler'le bir araya geldi. Mansur Barzani. Yani bir tek fotoğraf paylaşıldı. Kim paylaştı fotoğrafı? Türk Milli Savunma Bakanlığı kendi sitesinden, kendi hesaplarından bir tek fotoğraf karesi paylaştı. Takım elbise içerisinde, sivil elbise içerisinde Mansur Barzani söz konusu kişiyle, yani Yaşar Güler'le bir araya geliyor. Peki ne konuştular? Yani durduk yere bu düzeyde bir ziyaret niye oldu? Kaldı ki muhatabı Yaşar Güler değil. Yani Savunma Bakanı niye KDP'nin askeri istihbarat ya da işte özel kuvvetlerinin başındaki isimle buluşur ya da ne konuşur? Ne konuşacaksın yani böyle bir muhatapla, böyle bir kişiyle? Tabii ki askeri operasyonları konuşursunuz, saldırıları konuşursunuz, yeni planlar yaparsınız veya buna uygun muhatabınıza bir takım direktiflerde bulunursunuz. Yani böyle olduğu açık ve aşikar. Birden fazla nokta var. Gare hedefte, Mahmur hedefte, Şengal hedefte, Germiyan hedefte aslında. Güney Kürdistan tabii ki tamamı. Dolayısıyla Kandil hedefte. Şimdi duruma baktığımızda yani daha meseleyi biraz anlamak için hem uluslararası verilere yansıyan bilgiler var. Sahadaki tabii muhabirlerin, gazeteci arkadaşlarımızın geçtiği bilgiler var. Siyasetçilerin konuştukları var. Bütün bunları yan yana getirelim. Şimdi bu Barzani'nin, yani Mesut Barzani'nin oğlu Mansur Barzani'nin Ankara ziyaretinden sonra bu defa Hakan Fidan Bağdat'a gitti. Yani bu defa Bağdat'ta aslında herkesle görüştü. Cumhurbaşkanı, işte Başbakan Sudani, Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, yine siyasi harita önemli Irak'ta, yani Şiiler, Suniler, Kürtler, diğer farklı dengeler, Türkmenler. Neredeyse bütün bunların temsilcileriyle bir araya geldi. Görüşmeler yaptı. Herhalde yani hafta sonu çaya gelin bekleriz ziyareti değildi bu. Bunun da merkezinde yine Kürtler var, PKK var, Rojava var. Çünkü yani Fuat Hüseyin'le yaptıkları basın toplantısında Hakan Fidan şu açıklamayı net olarak yaptı ve şu mesajı aslında net olarak verdi. Hedefimiz PKK'yı yok etmek. İşte YPG'yi yok etmek. Yani hedeflerini bu şekilde açıklamış oldu yeniden Bağdat'ta. Demek ki bir operasyon hazırlığı var. Yani diplomasi haritasına, trafiğine, işleyişine, çapına ve kapsamına baktığımızda bunu görebiliyoruz. Yani bir askeri alanda, askeri sahada yeni bir planlama yapılıyor. Buna uygun da destek arayışına çıkmış durumda. Yani bunu anlıyoruz. Hakan Fidan'ın Bağdat'ta olduğu saatlerde, günlerde İbrahim Kalın da aynı amaç, aynı hedef, aynı dosyalarla Şam'a gitmişti. Yani birbirine paralel bir durum. Birincisi öyle anlaşılıyor ki Rojava ve Güney Kürdistan'a yönelik planladıkları operasyonu paralel yapmak istiyorlar. Yani geçmişte hep böyle bir sandviç operasyonları adı taktıkları bir takım operasyonlar yapıyorlardı. Büyük askeri hareketler yapıyorlardı. Ezmek istiyorlardı. Şimdi öyle anlaşılıyor ki yani şu ana kadar mesela son yıllara baktığımızda nasıl oluyor? Bir Rojava'ya saldırıyor. Orada sonuç almayınca dönüyor medya savunma alanlarına daha yoğun saldırıyor. Orada sonuç almayınca burayı tamamladık, kilit kapattık. Hadi yeniden şuraya gidiyoruz. Tabii uluslararası konjonktürle de ilgili bir boyutu var bunun. Yine bir benzer durumla karşı karşıyayız ama öyle görülüyor ki her iki tarafa eş zamanlı olarak saldıracaklar. Savaşı geniş bir alana yayacaklar ve bu nedenle de hem Mahmur üzerinde uçuşlar var. Siyah uçuşları, alçaktan uçuşlar var. Yurttaşlar seslerini duyuyor. Neredeyse 24 saat sürekli duruyor ve gitmiyorlar. Ve Şengal'de bir hava hareketliliği var. Yani SİHA'ların hareketliliği var. İHA'ların hareketliliği var. Medya savunma alanlarında var ve Germiyan'da, yani Süleymaniye çevresi benzeri yerlerde de bir SİHA hareketliliği var. Yani geniş bir alanda bir hareketlilik var. Bu da gösteriyor ki yani orası saldırı veya operasyon sadece Gare'ye değil, yani daha geniş çevreye, daha geniş alana yönelik bir planlama olduğu görülüyor ve anlaşılıyor. Tabii bunun temelinde de 15 Ağustos 2024 tarihinde Türkiye ile Irak ve Hevler arasındaki güvenlik anlaşması. Yani 27 maddeden oluşan güvenlik anlaşmasına dayanıyor bütün problem, bütün bu hareketlilik. Çünkü Türkiye bu anlaşmayla birlikte hem Erbil'e, yani Hevler'e hem de Bağdat'a bir takım misyonlar yüklemişti. Başka operasyon da başka üssü de burada önem kazanıyor. İşte Irak, Türkiye ortak eğitim merkezi olacak, işte ortak asker eğitecekler, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar gibi bir hukuksal prosedüre kavuşturuldu. Türk devletin buradaki askeri varlığı. Aslında orada Irak tabii kendi ayağına sıktı. Bu Irak için önümüzdeki dönem daha büyük felaketlere yol açacaktır. Çünkü Musul ve Kerkük meselesi var. Türkiye'nin başka üssünü buraya kurmasının birden fazla amacı var. Musul'dur, Kerkük'tür, işte Türkmenleri örgütlüyor, Kürtlere yönelik saldırılar organize ediyor ama aynı zamanda işte Musul Ovası'nı kontrol etmek. Dolayısıyla Gare operasyon içinde çok stratejik bir yer olarak kendileri açısından belirlemiş durumdalar. Yani Gare operasyonunun bu merkezden yönetileceği söyleniyor, iddia ediliyor. Yani Başika'dan yönetilecek. Orada bir operasyon odası var. Türklerin Ve Irak dolayısıyla KDP'nin oluşturduğu bir operasyon odası var. Bu operasyon odasında general düzeyinde tabii görev yapan isimler var. Bunların burada merkezinin burası olduğu söyleniyor. Aynı zamanda tabii farklı bölgelerde de operasyon odaları var bunların. Özellikle işgal edilen Haftanin bölgesinde bir operasyon odasında orada olduğu iddia ediliyor, söyleniyor. Ama esas tabii ki Başika, yani savaşı orada, Başika askeri üstünden yönetecekler gibi görünüyor. Verilen bilgiler veya en azından medya yansıyan bilgiler bunu fazlasıyla doğruluyor. Şimdi bölgedeki sivil toplum örgütleri, özellikle Amerika Toplumsal Barış İnşaat Timleri olarak bilinen CPT, bunlar önemli çalışmalar yaptı. Yani savaş bölgesiyle ilgili, medya savunma alanlarıyla ilgili askeri saldırılar, sivillere yönelik saldırılar, göç, doğaya verilen zarar, orman kesimidir, yakmasıdır gibi birçok tabii ihlalleri raporlaştırıp kamuoyuyla paylaşıyorlar. Yani o açıdan iddiaları ya da raporları güvenilir bunların. Şimdi bu Amerikan Toplumsal Barış İnşa Timlerine göre Gare Dağı'na yönelik bir kapsamlı operasyon hazırlığı yapılıyor. Türk tarafı bu hazırlığı yapıyor. Operasyon Kuzey Rojava ve Güney Kürdistan arasındaki koordineli bir şekilde gerçekleşmesi planlanıyor. Bu haberin tabii ki tamamını Rojnews'ten de bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz bu bilgilere. Başka üssü aktif hale getirilecek deniliyor yine bu raporda. Ve Türk Devleti'nin operasyon esnasında Ninova'nın Başika kasabasındaki askeri üssün aktif bir şekilde kullanılacağı belirtiliyor. Bu üs Gare çevresindeki köylerin boşaltılması için kullanılacağı ve Türk Devleti'nin doğrudan köy halklarını veya sivilleri hedef alabileceği söyleniyor ki bundan birkaç gün önce Gare Dağı'nda Türk savaş uçaklarının bombardımanı sonucu iki çift katledilmişti. Biz de bu ekranda birkaç defa bununla ilgili haberleri sizlerle paylaştık. Ve yine rapora göre Türk Devleti şu ana kadar Güney Kürdistan topraklarında 100'den fazla askeri üs kurmuş durumda. Yani bu tespit edilen, bilinen bu. Yani ben az önce ifade ettim ya, en az 102-108 arası bir askeri üs kurdukları söyleniyor. Hava hareketliliğinde operasyonlar artmış durumda. Bu hangi anlama geliyor? Operasyon, yani bu tür hava saldırıları asker uzman olmaya da gerek yok. Yani bir gazeteci olarak eğer bu tür süreçleri izliyorsanız zaman içerisinde bu deneyim ve tecrübeyi de kazanıyorsunuz. Yani önce araziyi yumuşatma terimi vardır askeri sahada veya Askerlerin daha çok kullandığı. Şimdi biraz o. Yani sürekli hava saldırısı yapıyorlar. Yani bu hava saldırısını yapmalarının temel amacı karadan bir saldırıya hazır hale getirmek. Sivillerin boşaltmasını sağlamak, gerillaların hareket alanını daraltmak, gidiş gelişleri engellemek gibi birçok tabii ki amaç içeriyor. Fakat bu operasyona uluslararası güçler ne diyor? Çünkü yani sürekli Güney Kürdistan'a yönelik Türkiye operasyonlar yaptığında haklı olarak soruların başında şu geliyor. Uluslararası güçler bu işe ne diyor? Çünkü bu şundan dolayı önemli. Buraya yapılacak bir saldırı bölgesel savaşı tetikleme potansiyeline sahip. Sahip çünkü Suriye'de Esad rejiminin düşmesinden sonra sıranın Irak'a geleceği söylendi. Yani Irak patlamaya hazır bir bomba. Kendi içinde de böyle. Hayatları kırılgan, çok kırılgan ve Irak şu an Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İran arasında sıkışıp kalmış. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri Haşdi Şabi gücünü dağıtın diyor. Hayır, İran diyor ki Haşdi Şabi gücü Irak gücüdür. Daha da büyümesi, daha da güçlenmesi gerekiyor. Irak'ın kendi iç dinamikleri bunu söylüyor. Şiiler çoğunlukta, Sünniler bir ittifak kurdu. Yeni döneme hazırlık öyle anlaşılıyor, öyle görünüyor. Farklı ülkelerin eli işin içinde. Türkiye hazırlık yapıyor buraları işgal etmek için. Yani herkes kendi plan programını Irak'ta bir büyük savaş çıkacak, iç savaş çıkacak şeklinde yapmış. Hazırlıklar böyle olduğu için de tabii burada uluslararası denklem önem kazanıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri şu ana kadar NATO, Türkiye'nin yaptığı bütün saldırılara destek verdi. Peki bu defa bu desteği verecek mi? Ya da tersi Türkiye'yi bunlar mı teşvik ediyor? Ya bütün bunlar tabii ki masada konuşulması ve tartışılması ya da yüksek sesle konuşup tartışmamız gereken meseleler ve başlıklar. Kabul edelim ki Amerika Birleşik Devletleri NATO teşvik etti, istedi bunu, böyle bir operasyonu, saldırıyı. Peki İran ne diyecek bu işe? Esas kapışma yeri sonuç itibariyle Irak olacak yani. Irak'tan sonra bu iş İran'ın içine kadar uzayacak. Yetmez Türkiye'nin içine uzayacak. Yani çok tehlikeli bir oyun oynuyor Türkiye, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu Gare operasyonunun bir diğer tabii ki işareti de son günlerde çok sayıda sivil katliam yaptılar. Yani Gare Dağı'nda iki yurttaşı katlettiler. Yine Ranya'da da bir araç içerisinde seyir halindeki bir aracı SİHA'lar tarafından bombalandı. En az 4 yurttaş katledildi, bir yurttaş da yaralandı. Yani buna benzer birçok saldırı yaptılar. Öyle anlaşılıyor ve görünüyor ki bu saldırılar artacak. Yani Güney Kürdistan'la ilgili bu saldırılar artacak. Türkiye'nin tabii ki içindeki gelişmelerle Siirt Belediyesi'nin kayyum atanması, Rojava'ya yönelik saldırıların tamamını aslında bir konsept bağlamında bana göre düşünmek çok daha doğru olur. Bunlar birbirinden bağımsız saldırılar veya birbirinden bağımsız gelişmeler değil. Bu kadar diyelim, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.